Bu videomuzda A C S beş yüz seksen serisi sürücünün analog çıkışlarının nasıl ayarlanacağını göstereceğiz. Sürücü üzerinde iki tane analog çıkış mevcuttur. Bunların klemens numaraları yedi birinci analog çıkışın artı ucu, sekiz iki nolu analog çıkışın artı ucu, dokuz nolu klemens de bu analog çıkışların ground ucudur. Parametrelerde menü bölümüne giriyoruz. Buradan parametrelere geliyoruz. Tüm listeye giriş yapıyoruz. on üç nolu grup parametresi standart analog output girdiğimizde, şimdi burada yapmamız gereken işlemler şunlar. Analog biri ayarlayacağız çıkışını. Öncelikli olarak volt mu üretecek bize, miliamper mi üretecek, bunu belirleyeceğiz. on üç on beş parametresi birim seçimi. Buna girdiğimizde biz buradan birinci analog çıkış bize volt üretsin. Bu voltajı sıfır on volt değerini hangi kaynağa baz alarak, yani on üç on ikide analog, analog output bir kaynağı neyi baz alsın? Biz burada çıkış frekansını baz alsın diyoruz. Düzenle dediğimizde burada birçok çeşit ayarlanabiliyor. Biz burada çıkış frekansını baz alarak bize üretim yapsın dedik. on üç on yedi minimum değer, on üç on sekizde maksimum değer. Bu çıkış frekansının baz alacağı değer. Yani sıfır ile elli hertz aralığında bize on üç on dokuzda minimum değer, on üç yirmide de maksimum değeri üretecek. Yani sıfır on volt arasında bir değer üretsin dedik. Bu ayarlama bu şekilde yapılıyor. Şimdi analog output ikiye gelelim. iki nolu çıkışta birim seçimi yok. Milamper ola-, olarak direkt, e, değer üretiyor. Bunu sıfır on volt olarak kullanmak istiyorsak sekiz ve dokuz nolu klemens arasına beş yüz ohmluk bir tane direnç bağladığımızda bize sıfır on volt değeri üretmiş olacaktır. Burada milamper üreteceği için şu anda kaynak seçimini ayarlamamız gerekiyor. Analog output iki kaynağı on üç yirmi iki parametresinde motor akımı olarak seçili. Yani motor akımının çekeceği akıma göre bize sıfır yirmi miliamper bir değer üretecek. Şimdi akım değerlerini ayarlayalım. on üç yirmi yedide minimum değer, on üç yirmi sekizde de maksimum değer. Yani motorun çekeceği akım sınırlarını giriyoruz buraya. Bizim motorumuz ufak olduğu için düşük bir akım girelim. Daha net değerleri gör-, görmek için kaydet diyoruz. bir amper girdik. sıfır bir amper aralığında akım çektiğinde bize ikinci analog çıkıştan sıfır ile yirmi miliamper arasında değer üretsin dedik. on üç yirmi sekiz ve şey on üç yirmi dokuz ve on üç otuzdan min-max değerlerini ayarladık. Bundan sonra geri diyoruz. Tekrar geri diyoruz. Ana ekrana kadar geliyoruz.
Burada ikinci satıra ve üçüncü satıra ben analog output bir ve analog output ikinin e, satırlarını ekledim. Bunun satırlarının ana sayfa düzeninin nasıl yapılacağını ana sayfa düzenleme videosundan izleyebilirsiniz nasıl ayarlanacağını. Şimdi start verdiğimde cihazımız uzak modda digital input birden start alacak şekilde. Biz digital input birden start veriyoruz. Analog input bir girişinde potansiyometremiz vardı. Hız frekansını ayarlamak için. Burada hızını düşürüyorum bakın. Örneğin yirmi beş hertz'e getireyim. Yaklaşık yirmi beş hertz'e tuttuk. Şu anda bakın analog bir çıkışını ayarlamıştık. sıfır ile elli hertz arasında bize sıfır ile on volt arasında bir değer üretsin demiştik. Bakın ortadaki satırı gördüğünüz gibi yaklaşık beş volta yakın bir değer üretiyor. Yani ayarladığımız skalaya göre çıkış üretiyor şu anda sıfır ile elli hertz arasında. Analog output iki çıkışında da sıfır ile bir amper aralığında bize sıfır ile yirmi miliamper arasında bir değer üretsin demiştik. Şu anda çekilen akım yaklaşık bir amper sınır koymuş max değerine. sıfır nokta dört civarı da olması gerekiyor. Menüye girdiğimizde ona da bakalım. Parametreler tüm liste bölümüne giriyoruz. Çekilen akıma sıfır bir nolu gerçek güncel değerler parametresine girdiğimizde bakın burada sıfır bir sıfır yedi parametresinde motor akımı sıfır kırk iki kırk bir şeklinde oynuyor şu anda. Bu akımı çekiyor. E doğal olarak bu akım değerinde bize üreteceği akım değeri de sekiz nokta yirmi beş miliamper seviyelerinde. Analog çıkışları bu şekilde ayarlıyoruz. Önce birim seçimini yapıyoruz. Sonra kaynak belirliyoruz. Hangi kaynağı baz alacak ve bu kaynağın hangi değerler arasında bize ne üretecek min max değeri, bunu belirliyoruz.